العليم الحكيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة حبيبك الأمين. أما بعد، فالأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله، فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Aziz müminler, şerefli Müslümanlar, Kur'an-ı Mübin'in üzerinde ve onun haber verdiği hükümler, hakikatler üzerinde durmazsak, zihinlere Kur'an-ı Mübin'i nakşetmezsek, zuhur edecek olan faciaların ve felaketlerin mesulü biz oluruz. Mesulü biz oluruz. Yeryüzünün bütün ehli küfrün, ehli şirkin, ehli kitabın, ehli dalaletin Kur'an üzerinde ayrı ayrı hesapları var. Her birisi ayrı kanallardan Kur'an'a ve Müslümanlara birer hile, birer tuzak, birer tehlike hazırlamaktadırlar. Hazırlamışlardır, planlamışlardır, tezgahlamışlardır. Müslümanlar bütün bunların farkına varmadıkları için bugünkü perişan hale gelmişlerdir. Kur'an'ı tam ve kamil manasıyla anlamadıkça küfür dünyasının İslam dünyası için hazırladıkları tuzakların ve bin bir çeşit hilelerin farkında yine olmayacaklardır. Bugün Bu mevzuda biraz duracağız. Genç kardeşlerimiz özellikle ısrar ediyorlar. Dünkü Kasımpaşa vaazımda da bir parça izah ettim ama genişliğine duramadım. Bugün biraz bu mevzuda genişlik içinde durmak istiyorum. O da, o da Kur'an'a karşı kurulan bir tuzağın ifadesi olan bir kelime. Bir kelime ama o kelimenin altında korkunç manalar ve inkarlar yatmaktadır. İsyanlar yatmaktadır. Allah'ın dinini son derece gönüllerden söküp alabilmek için müthiş bir hile planlanmıştır. O da hemen baştan söyleyeyim, üç harflik bir kelime, üç harf, Ç, I, G harfinden ibaret bir kelime, çığ veya çağ kelimesi. Çağ kelimesi, Ç, A, G, çağ. Çağ kelimesi ve buna ilave edilen diğer kelimelerle bir terkip hali, terkip hali. Bütün İslam'a düşman politikacıların ağzında, İslam'a düşman gazetecilerin ağzında, İslam'a düşman bütün eğitimcilerin ağzında bir kelime geziyor. Çağ dışı, çağ dışı, çağ dışı. Bu ne? Şimdi bunu söküp atacağız gönüllerden. Ve bunun üzerinde Allah'ın hükmünü belirteceğiz. Bunun, bu kelimenin bir başka tertipli, terkipli şekli de çağdaş, çağdaş, çağdaş kelimesi. Çağdaş uygarlık seviyesi, çağdaş eğitim, çağdaş medeniyet, çağdaş görüş, çağdaş felsefe. Bu kelimelerle neyi kastediyorlar acaba? Ne demektir bu? Nesillerimize neyi fısıldamak istiyorlar? Alemi İslam için hangi tuzağı kurmak planlıyorlar? Bunların farkına varmadan, kafirin hilesini sezmeden Müslüman kalmak vallahi mümkün değildir kardeşlerim. Kafirin hilesini sezeceğiz evvela. Bunun için de tabii Kur'an'ı rehber edineceğiz. Kur'an'ı kendimize ölçü, Kur'an'ı kendimize bir mihenk taşı haline getireceğiz. Aziz müminler, Geçen asırda, geçen asırda kafir İngiliz milleti, İngiliz, bu konuştuklarımızın her birisini vesikalarla ispata hazırız. Vesikalarla, tarihi, ilmi, fikri, siyasi vesikalarla tevsik etmeye, kanıtlamaya her an hazırız. Geçen asır içerisinde İngiliz milletinin başında kraliçe olarak bulunan Victoria zamanında İngiliz parlamentosunun en müthiş adamı dedikleri Başbakan Gladstone namındaki Allahsız adam Gladstone. Bu Müslüman milletlerin topraklarında emperyalizmini, yani sömürgesini devam ettirebilmek için çeşit çeşit hileler, çeşit çeşit desiseler uydurmaya çalışmış. Bazı yerlerde muvaffak olmuş, bazı yerlerde muvaffak olamamıştı. Özellikle Müslüman Türklerin hakimiyeti altında bulunan topraklara girememişti. Mesela Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girememişti kafir, emperyalist İngiliz, müstevli İngiliz, taarruz eden İngiliz Çanakkale'den içeriye girememişti ve İngiliz'i Müslüman topraklarımıza sokmamak için tarihin vesikasıyla şahit beş yüz bin Anadolu çocuğu şehit olmuşlardı. En sonunda Avam Kamarası'nda İngiliz parlamentosu toplantı yaptı. Toplantıda çeşit çeşit meseleler görüştüler. İslam, Müslümanların yaşadığı memleketleri işgal edebilmek, oraları ele geçirebilmek, zapt etmek için hangi metodu kullanalım diye aradılar, taradılar, konuşma yaptılar. En sonunda zeki olan, şeytani bir zekaya sahip olan Başbakan Gladstone kürsüye geldi kamerada ve hiç sözü uzatmadan birdenbire elini çekmecenin gözüne attı ve oradan bir kitap çıkardı. Kitap aynen şu Kur'an-ı Kerim idi. Ve şöyle hitap etti: Sayın İngiliz parlamenterleri, sayın İngiliz milletvekilleri, Müslüman Türklerin elinden Allah'ın kitabı dedikleri şu Kur'an-ı Kerim'i alamazsak onları işgal edemeyiz diyordu.
İşte elimizden Kur'an-ı Kerim'i almak için her çareye başvurdular ve Allah'ın kitabını kaldırdılar. Allah'ın kitabını kaldırdıkları günden beri hangi kitaba sarılacaklarını şaşırıp kaldılar. Biz ne oyunlara gelmişiz Allah'ım. Önce gazetecilere, muharrirlere, muhabirlere, şairlere, tarihçilere, muallimlere, öğretimcilere, eğitimcilere, modacılara bir kelime aşılamışlar. Çağdaş kelimesi, bir de çağ dışı kelimesi. Çağ dışı. Bizzat Galatasaray Lisesi'nin müdürlüğünü uzun zaman yapmış bulunan Allahsız Tevfik Fikret, kafir Tevfik Fikret bir şiirinde aynen şöyle söylüyor. Yırtılır ey kitabı köhne yarın, medfeni fikrolan sayfaların diyor. Bir nesil yetiştireceğiz, o nesil çıkıp ey köhnemiş eskimiş Kur'an seni parçalayacak diyor kafir. Böyle hitap ediyor Tevfik Fikret. Galatasaray Lise, Türkiye'deki politikacıların yüzde doksanını yetiştiren Galatasaray Lisesi'nin müdürü Tevfik Fikret bunu söylüyor. Hey gidi Allah'ım hey! Şu milletin kaderine bak hele. Yırtılır ey kitabı köhne, kitabı köhne diye Kur'an-ı Kerim'e söylüyor. Dinsiz, Allahsız herifler, medeniyet tarihine geçmişler, edebiyat tarihine geçmiş bu dinsiz herifler. Ve oradan başlamış, devam etmiş, Kur'an'ı aynen Mekkeli kafirler gibi yapmışlar. Mekkeli müşrikler ve kafirler, Kur'an-ı Kerim okundukça, anlatıldıkça, aktarıldıkça, aşılandıkça küplere biniyorlar, saltanatlarının, hükümlerinin yok olacağını hissediyorlar ve Kur'an-ı Kerim'i şu şekilde gölgelemeye çalışıyorlardı. Ve kâlellezîne keferû, aynen o kafirler şöyle söylüyordu. La tesme'û lihâzel Kur'an. Ey Mekkeliler, gençler, şerefliler, asiller diye hitap ediyorlar. La tesme'û lihâzel Kur'an. Sakın şu Kur'an'ı dinlemeyin, şu Kur'an'a kıymet, değer bir şey vermeyin diyorlardı. وَالْغَوْ ف۪يهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Kur'an-ı Kerim söz konusu olduğu zaman yaygara koparın, çağ dışı deyin, böyle kitap olmaz deyin, Muhammed'in uydurması deyin, yalan deyin, bozun, yıkın, debeleyin, geçin diyorlardı.
Propaganda yapın diyorlardı. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Ağızlarıyla Allah'ın kainatın ortasında yaktığı Kur'an isimli kandili söndürmeye kalkıyorlardı. Kur'an beşeriyetin kandilidir kardeşlerim. Müslümanların kandilidir kardeşlerim. Kandil gecelerinde yanan lambalar kandil değil. Kandil gecelerini, cami-i şerifleri, İslam'ı ortaya koyan Kur'an-ı Kerim'in kendisi kandildir. Kur'an'ı kaldıranların kandil gecesinde televizyonda mevlid okutmaya hakları yoktur. Kandil gecesine Müslümanları kandırmak için televizyonda mevlid okutturanlar niçin Kur'an'ı kaldırdılar? Müslümanların hakiki kandili Kur'an-ı Kerim'in kendisiydi. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Ağızlarıyla Allah'ın kandilini söndürmeye çalışıyorlar. Ağızlarıyla demek ne demek kardeşlerim? Yani ağızlarından çıkan kelimelerle söndürmeye çalışıyorlardı. Ağızlarından hangi kelime çıkıyordu? Çağ dışı, çağ dışı, çağ dışı. Efendim Kur'an'a göre bir cemiyet kurmaya kalkarsanız, ha bu cemiyet çağ dışı cemiyet oluyor. Allahsız kafirler hele, nasıl da Allah'ın nurunu kelimelerle söndürmeye çalışıyorlar? Bir Müslüman delikanlı kalkıp da evleneceği zaman, ben iki saatliğine yüz bin lira para ödeyerek bir düğün salonu kiralamak istemiyorum dese, düğün salonunda sırtına kadar soyunmuş çıplak karıların, şehvet ve şeytanın eşeği olan kadınların erkeklerle beraber oturmasını istemiyorum dese, alkol kullanmak istemiyorum dese, orkestra istemiyorum, saz caz istemiyorum dese, gecenin yarısına doğru salondan çıkan erkeklerin karşısına gelin hanımı dikip de salondan çıkan erkeklerin daha o gelinin sahibi olan damat, o gelinin vücudunun hararetine bakmadan, avuçlarını tutmadan salondan çıkan sarhoş erkeklerin şapır şapır o gelinin yanaklarından öpmesini istemiyorum dese, bunu söyleyen delikanlıya ne diyorlar biliyor musunuz? Ha çağ dışı adam, çağ dışı adam diyorlar. Görüyor musunuz hileyi?
O halde hemen İslam'ın hükmünü ortaya koyalım. Hangi politikacının ağzından işitirseniz, hangi gazetecinin ağzından işitir yazısından görürseniz, hangi eğitimcinin kaleminden çıkıyor, kelimesinden çıkıyorsa, çağ dışı dediği zaman Allah'ın dini olan İslam'ı kastediyor. Çağdaş dediği zaman İslam'ı inkar ediyor, çağ dışı dediği zaman evet İslam'a sataşıyor. Çağdaş adam dediği zaman kafir adam demektir. Çağ dışı adam dediği zaman Müslüman adam demektir. Kelimelerin manasını iyi anlayınız. Avrupa'dan gelirse eyvallah, İslam'dan gelirse hayır diyor adam. Kabul etmeyeceğiz. Biz Allah'a hamdü senalar olsun, yaklaşan bin dört yüzüncü Hicri senenin berekatıyla küfrün bütün hilelerini söktük Allah'a şükür. Söktük. Hiçbir şey kalmayacak onlardan. Yeryüzünün tamamına ve bütün İslam aleminin kalası olan Türkiye'ye İslam kayıtsız şartsız hakim olacak inşallah. Hileleri söküldü onların. Anarşizm ne kadar iyi oldu. Anarşist hareketler ne tatlı ve ne güzel ispat etti. Neyi ispat etti? Kur'ansız yetişen neslin ne olduğunu ne güzel sergiledi. Kur'ansız yetişen nesil görüyor musunuz? Ne korkunç oldu. Anarşizm bunu sergiledi kardeşim. Ya dehşet oldu, vahşet oldu, korkunç oldu ama Müslümanların uyanmasına sebep oldu. Ey Müslümanlar, neslinizi kurtarmak için Kur'an'dan başka hiçbir kitabınız yoktur sizin. يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Onlar ağızlarından çıkan kelimelerle Kur'an kandilini söndürmek istiyorlardı. Onlar kalemleriyle Kur'an'ı kötülemek istiyorlardı. Onlar nutuklarıyla Kur'an'ı silmeye çalışıyorlardı. Ama silemediler, ama yok edemediler. İşte pazar günü güneşli, keyfin ve zevkin tatmini için en güzel bir gün olan şu pazar gününde çığ gibi yüzde doksan dokuzu genç olan kardeşlerimin şurada toplanması gösteriyor ki Kur'an'ı yüreklerden silememişlerdir.
Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de Allah nizamını hakim kılacaktır. Aziz müminler, şimdi bu kelimeleri biraz tahlil edelim. Çağ dışı, çağ dışı demekle İslam'ı kastediyorlar. Tamam, anladık. Hiç kimsenin itirazını kabul etmem. Çağ dışı dediği zaman şu Kur'an'ın huzurunda yemin ediyorum ki İslam'ı kastediyorlar. Çağ dışı, İslam, İslam'ı kastediyor. Peki siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Yani çağ dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek değil mi? Evet, öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Ne korkunç hile görüyor musunuz? Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Ve Müslümanlar da sanki önlerine gelen her cenazeyi kaldırmaya mecburmuş gibi o ölünün arkasında durup tekbir alıyorlar. Mecbur musunuz ya? Kılmayın bu heriflerin cenaze namazını. Hiçbir kanun maddesi zorlayamaz vallahi. Özgürlükçü demokrasi dedikleri şu sistem içinde hiçbir Müslümanı musalla taşına gelen cenazenin namazını kılacaksınız diye vallahi zorlayamazlar. Hiç kimse zorlayamaz. Çağ dışı diyorsun sen İslam'a kardeşim. Sadece bununla kalsalar iyi. Ölüleri oluyor bunların, cenazeleri çıkıyor. Ölülerine bir isim, bir sıfat bulamıyorlar. Ölü, ölü, gazetecilerinin, politikacılarının ölüsüne bir isim bulamıyorlar.
Ama çağ dışı dedikleri, çağ dışı geçeri yok, değeri yok, ehemmiyeti yok, hiçbir şey yok dedikleri, Kur'an-ı Kerim'in verdiği sıfatı, verdiği ünvanı kendi cenazeleri için kullanıyorlar. Şehit kelimesini kullanıyorlar. Vazife şehidi, demokrasi şehidi, karnaval şehidi, meyhane şehidi. Bu ne sahtekarlık be kardeşim? Hani sen Kur'an'a çağ dışı diyordun, niye Kur'an'ın kelimesini kullanıyorsun? Utanmaz adam. Çağ dışı Kur'an sen sana göre, niye şehit kelimesini kullanıyorsun? Defol git. Meyitti, şehit deme. Hürriyet şehidi, zürriyet şehidi, zurna şehidi, davul, bu ne şey ya? Ve oyuncak ipler İslam'ı. Allah'ın dini hakim olsun diye ölmeyen, Allah'ın dini hakim olsun diye ölmesi lazım ki ona şehit diyesiniz. Aman İslam gelmesin, İslam hakim olmasın diye bekçilik yaparken ölen adama nasıl şehit diyorsunuz siz? Bu ne çirkin, bu ne serseri adamlar bunlar ya. İslam'ı ne hakları var tepelemeye böyle? Biz Müslümanların vicdanına hitap ediyoruz. Kardeşlerim, onlar, onlar böyle hilelerle, korkunç kelime oyunlarıyla İslam'ı vicdanlardan, nesillerimizin kalbinden sildiler. Geçen haftaydı bir Müslüman arkadaş geldi. Müslüman bir kardeşimiz geldi ama nasıl ağlıyor, nasıl ızdırap duymaya başlamış. İyi, ızdırap duyması çok iyi. Ama tabii geç kalmış, iş çığırından çıkmış, haddini aşmış gitmiş, ağlıyor. Niçin ağlıyorsunuz diye sorduk. Hocam dedi, nasıl anlatayım dedi. Ortaokulu bitiren çocuğumun elinden tuttum dedi. Lise birinci sınıfına kaydetmek için mektebe gittim dedi. Yazdılar, çizdiler, sıra müdür muavininin dedi bir sorusuna geldi. Beyefendi demiş, talebenin babası tabii velisi, beyefendi sizin çocuğunuz din dersi okuyacak mı okumayacak mı demiş. Şu sualin sorulması bile maarif sisteminin Allah'ın dinine hakaret etmesidir bu. Hakaret ediyorlar tabii ya. Yani sen bu çorbayı içecek misin içmeyecek, bu çorba kokmuş demektir bu. Ne demektir? Aç kalmış nesilleri dinden başka bir şey mi doyurur ki okuyacak mısın okumayacak mısın demek. Böyle şey sorulur mu? Vicdanlara din dersi okuyacak mısın okumayacak mısın diye sual sorulması mekteplerde Müslümanların vicdanına çirkef atmaktır açıkça. Elbet okuyacak.
Tam soruyu sordu diyor müdür muavini. Daha ben hazırlandım ki birkaç kelime söyleyeyim. Benim çocuk oradan fırladı diyor ve aynen şöyle söyledi diyor. Ben din dersinin lüzumuna ve Allah'ın varlığına inanmıyorum dedi diyor. Benim neslimi bu hale getirdiler. Benim gençliğimi bu hale getirdiler. Benim çocuklarımı, Müslüman milletin nesillerini birbirinin katili, birbirinin canisi, birbirinin zanisi, birbirinin düşmanı haline getirdiler. Tabii Kur'an'ı yıktıktan sonra. Kur'an olsaydı böyle olmayacaktı. İngilizler ne kadar güzel muvaffak olmuşlar görüyor musunuz? Kafir İngiliz ne dehşetli muvaffak olmuş görüyor musunuz? Evet. İşte bu çağ dışı kelimesi, çağdaş kelimesi, bütün bu kelimelerle, bütün bu sözler. Şimdi İslam çağ dışı bunlara göre değil mi? Namaz da çağ dışı bir ibadet. Namaza da çağ dışı diyor. Efendim vazife de bir ibadettir. Masasının başında oturan memur vazifesini yapıyorsa namazın yerine geç diyor kafir herif.